FIFA MOBİLE oynayacağız. Bölüm 3. Ne oluyor lan? Dur. Hı.
Verdi.
Hemen başladım çünkü hiç beklemeden. Öbür YouTuber'lar gibi böyle biraz konuşup başlamıyoruz.
Granny vardı.
Evet. Ben
Granny, Granny, Granny.
Portekiz'de kupayı kazandım. O yüzden şimdi sıra Arjantin oynuyorum. Portekiz'de kazandım kupayı, sıra Arjantin'e geçtim. 1-0 kazandım işte kupayı. 1-0. İnşallah bugün yeneriz. Hiç videomda yenemiyorum. Tamam biliyoruz, tamam bizde Messi var. Tamam. Ama Messi bence bok gibi. Bence Ronaldo iyi. Icardi de iyi. Galatasaraylı olanlar yorum yapsın. Fenerli olanlar abone olsun. Beşiktaşlı olanlar beğensin. Öyle yapın, yapmıyorsunuz bakın. Hiçbir videom 1000 beğeni almıyor. 1000 izlenmiyor. Niye öyle yapıyorsunuz? Herkesin videosu binlerce like alıyor, benim kalmıyor. Bir tek ben mi şanssızım? 18 yaşında değilim ben. Öyle sevilmeyecek. Siz çocukları sevmiyorsanız ben de çocuğum. Hiçbir videom 1000 like almıyor. Neyse devam edelim. Gelirse ben yorum gelirse hepsine kalp, hepinize kalp atacağım. Ben pas veremedim. Oha, çocuk iyi oynadı. Pades. Maria. Silme yapacağın hareketin. Şu hareketi yapmayın oğlum. Niye yapıyorsunuz bunu? Messi pasını verdi Di Maria. Di Maria. Hadi oğlum. Gol. Di Maria attı. Kalp sevinci yapıyor.
Bak.
Hı.
Bak abi.
Başardılar. Ve Corona pasını verdi Guardo. Corona. Şimdi Paredes. Al şimdi veremedi. Moreno.
Bak, bak, bak.
Moreno pasını verdi Alvarez. Corona. Otamendi. Lo Celso. Martinez. Al şimdi Messi. Ankara Messi. Messi. Aldı. Pası verdi Di Maria. Aldı Di Maria. Pasını verdi Messi'ye. Messi.
Ve son anda kurtardılar. Orada Di Maria pas vermeseydi, şut çekseydi goldü. Ve devre arası. Ben böyle konuşuyorum tabi. Siz isimleri görmezsiniz o yüzden. Ben hakem ikinci turda zaten hiç konuşmayacağım sizden. Hep hakemmişim gibi böyle kendim konuşacağım. Bu maçta değil ama. Oha. Oha. Şuradan dönüp pas verecektim. Abi sizden çıktı. Ha tamam. Değişiyor. Tamam sizden. Korona. Pasını verdim mi? Uy. Böyle bir kurtarış yok. Fernando Muslera gibi kurtardı çocuk. Bunlar niye pas verişip duruyor? Ben ellemiyorum, kendisi pas veriyor. Aldım be. Uy, çocuk ne aldı ama sonra ben tekrar yakaladım. Penaltı olacak şimdi bak. Olmadı. Uf, uf. Oğlum. Of. Niye çıkarıyorsun taç şimdi biz kullanıyoruz. Dybala. Al maç sonu. 1-0 kazandık işte. Di Maria yaptı, kazandık biz. Şimdiki maçta ben hiç konuşmayacağım. Sadece hakemmiş gibi konuşacağım.
Hadi bakalım. Arjantin vs Fransa o. Sizde şey var. Şey neydi lan o? Mbappe ve Benzema var. Karim Benzema. Son 16. Tamam, 16'yı da yaparsak final. 16'ya kadar oynayalım o zaman. Hadi. Bak bizde Messi var.
Abi.
Hı.
Abi.
Bitti.
Baksana.
Sizde Benzema, Mbappe var.
Bitti mi?
Hı hı.
Bitti mi?
Martinez başladı. Şimdi Messi.
Bitti mi? Şimdi abi şimdi başka bir şey korkacak.
Messi'yi aldılar. Benzema pas verdi Coman. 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 Coman gidiyor. Pasını verdi. Şimdi Griezmann. Paredes. Aldı pasını verdi Martinez. Şimdi aldı Messi. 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 Kimpembe aldı. Ve pasını verdi. Konde.
Buyurun bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi Tuğca. Griezmann. Griezmann. Griezmann gidiyor. Griezmann. De Paul aldı. De Paul gidiyor. De Paul. Pasını verdi Messi. Şimdi Messi. Messi. Aldı De Paul. De Paul. De Paul. Paredes. Di Maria. Di Maria. Fransa 0. Arjantin 1. Gerçekten böyle bir gol yok. Benzema attı. Mbappe pasını verdi Varane. Pasını verdi Pogba. Şimdi tekrar Mbappe. Ve Paredes aldılar Griezmann. Pasını verdi Tuğcan'a. Di Maria. Griezmann. Griezmann. Pasını verdi. Coman. Acuna. Lo Celso. Şimdi Martinez. Messi. Ve Lo Celso olmadı. Kimpembe aldı. Pasını verdi. Şimdi Konde. Şimdi Ucama. Lo Celso attı. Ve Martinez. Di Maria. Ve Konde. Coman. Aldı Acuna. Pasını verdi Paredes. Şimdi Di Maria. Martinez! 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 Böyle bir gol yok. Böyle bir gol yok gerçekten.
Mbappe attı Benzema. Pasını verdi Griezmann. Şimdi pasını verdi Pogba. Şimdi Mbappe. Ve aldı Tuğcan. Pasını verdi. Şimdi Pogba. Griezmann. Yanında ve Paredes aldı. Şimdi De Paul. Derken devre arası.
Yavrucuğum, ben sana süt katacağım şimdi.
Mbappe attı Benzema. Pasını verdi Pogba. Şimdi Griezmann. Tuğçe. Ve çıktı. Acun hazır. Acun attı. Lo Celso. Pasını verdi Martinez. Şimdi Messi.
Zeynep sen bunu içi koy. Ben su katıp geleceğim.
Tekrar Martinez. Şimdi aldı Messi. Messi.
Temizleyelim.
Messi. Martinez olmadı. Ve Benzema. Griezmann. Ve aldı şimdi Hernandez. Çıktı. Hernandez attı. Griezmann. De Paul serbest vuruş. Ve top kalecide derken penaltı. Benzema hazır.
Güzelim.
Benzema attı ve kaleci tuttu.
İçince biberonunu iyice koy, tamam mı anneciğim?
Acuna pas verdi. Lo Celso. Şimdi Martinez. Martinez. Pasını verdi Di Maria. Di Maria. Martinez. Martinez. 3'e çıkarıyor. Martinez. 3-0. Ve değişiklik var. Mbappe attı. Benzema pasını verdi. Varane. Şimdi Mbappe. Pasını verdi Pogba. Ve De Paul. Pasını verdi şimdi Martinez. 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 Varane. Kimpembe. Pasını verdi. Hernandez. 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 Ve çıktı. Molina hazır. Molina attı. Ve şimdi De Paul. Pasını verdi. Martinez. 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 Ve Messi hazır. Serbest vuruş hazır Messi. Attı ve kafadan döndü.
Ya
Pogba.
İki aydır maaşları ödeyemiyor.
Griezmann.
Vergi cezasından dolayı da zor durumda düştük. Toparlayacağız tabii ama
Pogba. Tekrar Pogba. Pasını verdi şimdi Hernandez.
benim biraz fazla biraz borç paraya ihtiyacım var sadece.
Hernandez.
Bir saniye.
Hernandez. Hernandez. Pasını verdi. Şimdi kafa vuruşu olmadı. Lo Celso. Di Maria. Martinez. Derken maç sonu. Kazanan Arjantin, kaybeden Fransa. Uy abi var ya. Ne oynadım ama. 3-0 yendim. Di Maria, Martinez, Martinez. İki kere Martinez atmış lan. Kale bulan şut biz 4, onlar 0. Onlar 1. Topu sahip olma biz bu kadar. 50-50. Pas isabeti biz bu kadar, onlar bu. Foul biz 2, onlar 1. Offside'lar 0. Geçelim. Her neyse bir videonun daha sonuna geldik. Bay bay.